Selam arkadaşlar. Birazdan temel kullanıcı kontrollerini çalışıp birlikte ilk program satırımızı yazacağız. Sevgili arkadaşlar, şimdi yeni bir oyun dünyası yaratalım. Gördüğünüz gibi yeni bir oyun dünyası yarattığımda karşıma öncelikle boş bir oyun alanı çıkıyor. Şimdi bu boş oyun alanı üzerine karakterlerimizi yerleştirelim. Nesne aracına gittim. Oyun alanı üzerindeki herhangi bir noktaya tıkladığımda karşıma dilimli yuvarlak menü geldi. Şimdi gezgin karakterini ekliyorum. Yine boş bir alana tıklıyorum. Gezgin karakterini ekledim. Şimdi biraz sonra yapacağımız çalışmayı sadece gezgin karakteri üzerinde yapacağız. Arkadaşlar, şimdi ilk program satırımızı yazacağız. Kodu'da program satırları nesnelerin belli olaylar sonucundaki davranışlarını düzenler. Peki program satırlarını nasıl ekleyebiliriz? Karakterimin üzerine gelip sağ klik programla butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi karşımızda ilk boş program satırı oluştu. Şimdi karakterimizin klavyedeki ok tuşlarına dokunulduğunda ileri, sağa ve sola hareket etmesini istiyorum. Bunu nasıl ekleyebilirim? Program satırındaki eğer butonuna tıklıyorum. Klavyeden ok tuşlarına dokunursam yap, hareket et, ileriye doğru. Yani bu yazdığım program satırını okursam eğer, eğer klavyede ok tuşlarına dokunursam hareket et, ileriye doğru. Şimdi programımızı çalıştıralım. Klavyeden bir kere Escape'e bastım ve araç menüsündeki üçgen yani oyunu başlat butonuna tıklayarak oyunu başlatıyorum. Şimdi klavyede ileri, sağa ya da sola hareketler yapmam mümkün. Gördüğünüz gibi oyun alanının sınırlarına geldiğimde karakterim aşağıya düşmüyor. Çünkü oyun alanının etrafı görünmez bir duvarla çevrilmiş durumda. Oyundan çıkmak için klavyeden tekrar Escape butonuna basıyorum. Karakterimin programını geliştirmek istersem nesne aracını seçip karakterin üzerine gelip sağ klik yapıp programla butonuna tıklamam yeterli. Şimdi biraz önce yapmış olduğum programı biraz daha geliştirelim. Öyle bir şey yapmak istiyorum ki klavyedeki ok tuşlarına dokunmadığım zaman gezgin karakteri sürekli olarak zıplasın. Bunu nasıl yapabilirim? Öncelikle program satırımızın bir kısmını silerek değiştireceğiz. Burada gördüğünüz her bir karenin adı program karosu. Bu program karolarını silebilmek için üzerlerinde sağ klik yapıyorum ve ilgili karoyu kes butonuna tıklıyorum.
Sağ klik, karoyu kes. Şimdi program satırımın eğer bölümüne bir ekleme yapacağım. Neydi? Eğer klavyede ok tuşlarına basmışsam bir şey yap. Onun yerine eğer klavyede ok tuşlarına basmamışsam, yani değilse, eğer klavyede oklar değilse gezgin karakterim bir eylemde bulunsun, olduğu yerde zıplasın. Şimdi oyunu çalıştıralım. Escape. Hızlı olabilmesi için oyunu başlat butonu yerine iki kere üst üste Escape'e basabilirim. Tekrar Escape'e bastım. Gördüğünüz gibi gezgin karakterim şu anda sürekli olarak zıplıyor. Ben klavyeden ok tuşlarına dokunduğumda artık zıplamaktan vazgeçiyor. Ok tuşlarından uzaklaştığım zaman ya da ok tuşlarına basmadığım zaman karakterim zıplamaya devam ediyor. Şimdi programımızı biraz daha geliştirelim. Karakterin üzerine tıkladım. Sağ klik, programla. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki değil karosunu silelim. Zıpla karosunu da silelim. Şimdi biraz önce olduğu gibi klavyedeki ok tuşlarıyla gezgin karakterimi hareket ettireyim ileriye doğru. Ama ikinci satırda eğer farenin sol kliğine tıklarsam yap, eylemler, zıpla. Şimdi bu durumda klavyede ok tuşlarını kullanarak gezgin karakterimi hareket ettirebilirim. Farenin sol butonuna tıklarsam da gezgin karakterimi zıplatabilirim. Hemen deneyelim. Escape, Escape. Gördüğünüz gibi gezgin karakterim sahnede gezinirken bir yandan da mouse'a tıklayarak zıplatabiliyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümde ilk oyun programımızı yazmış olduk. Bir sonraki bölümde oyun alanı ile ilgili geliştirmeler yapacağız. Görüşmek üzere.